Sizlerle yepyeni bir videonun karşınızdayız. Brawl Stars çekeceğiz bugün. Evet. Kaç ay, e, kaç gündür çekmiyorum bu oyunu. Evet, şu anda üç bin beş yüz doksan sekiz kupayım. On, e, burada üç bin beş yüz doksan beş yazıyor. Evet, kaç gündür çekmiyorum. Ee, ne gösterecektim ha? Şimdi ben bir video izledim bir saat önce. Denedim ki eğer bu ayarları falan yapma karakter çıkma şeyi bu kutu açtığımızda yavaş yavaş çıkacak. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı? Bugün karakter çıkartacağız. Bakalım karakteri çıkartabilecek miyiz? Ve başlayalım. Hmm, güzel. O on on anahtar. Ben anlasam anlasam Meğerse Tara çıktı. Neyse. O daha da güçlü. Tara'yı hiç sevmiyorum. Bunu çıkarsa onu silmek istiyorum da. Beğenmiyorum çünkü. En sevdiğim karakter zaten Surge. Bunu biliyorsunuzdur. Evet, Surge. Hadi git git git. Ah, yok ettim. Benim arkadaşım kesin gitti. Hop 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 hop. Hayır. Hop hop hop. Ali pençesi gücü. Ali pençesi. Evet, iki, üçüncü olduk. Kupam bittiyse evet, iki tane kazandık kupa. Hmm, tamam. Kaç maç kazandık? İki maç daha kazanırsa iki yüz elli jeton verecek, ardından kutuyu açıp belki karakter çıkabilir. Bugün karakter çıkarmaya çalışacağız zaten. Devam edelim. Kutuyu açana kadar sabretmemiz lazım. Şu bu Kur'an yazılı şeyler, Suriye yazıları, Suriyeliler de oynuyor böyle ya. Hmm, bilmiyorum. Saldır.
Bir bir fena vuruyor ya. Sakız çiğneyen küçük bir on dokuz yaşında bir kız. İnternetten girince on dokuz yaşında diyorlar. dokuz yaşında resmen. Evet. Hesaplaşmaya geldik. Ben bir yok edeceğim. O da bir şey yok edeceğim. Hmm. Ha dur. Bekle dur. Sen bekle dur dur. Bibi yok etti. Yendim. Hmm, güzel. Devam edelim. Bir maç daha kazanırsak bu kutuyu açarız. Evet, üç bin altı yüz altı kupa yaptık. Arkadaşımı geçmeye çalışıyorum. Bizim olan yazıyor ya işte o. Umarım geçer sonra. yedi yüz elli üç kaçırmış. Benim arkadaşım Halil yazıyor ya. Vallahi kaç gündür oynamıyor? on yedi gündür oynamıyor. Diğerleri elli üç falan oynamıyor. elli üç gündür. Ama ben oynuyorum her gün. Devam edelim. Oo, tam çıktı. Son bu maçta kazanırsak artık kutuyu açacağız. Her açtığımız on saniye beklememiz lazım. Umarım çok çıkar. En sevdiğim karakter. Siz ne istiyorsunuz? O çıksın demem. Ama siz tahmin verin. Yorumlara yazın hangisi çıkar diye. Yunus devam ediyor şu an. Evet. Bir takım yok oldu. Hatta üç kişi kalacağız eminim. Ya da biz gideceğiz. Ben öldüm ama takım arkadaşım devam ediyor. Ben çıkarsa hemen ayarlamadım. Ben Lu çıkmaz zaten. Olsun, ben gene de şansımı denedim. Hadi be. Bir takım yok olmasını istiyor mu? Üç takım kaldı. Nasıl tek başına mücadele ediyorsa ben bile öyle yapamıyorum yani. Evet, devam. Hop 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 hop. Hayır. Oy. Hadi hadi be, hadi be.
Hadi o pembe kazanır vallahi. Hadi biraz daha güç ver. Hadi pembe. Neyse olsun, üçüncüyüz. İki kazandık. Hadi. Şimdi ne oynuyorsa üç bin altı yüz sekiz kupa yaptık. Tike bak ya, çok komik bir karakter. Onunla hep açmak isterdim. Bakın burada. İşte istediğim karakteri görüyorsunuz. Surge. Bir sesini de açayım. Yine evet, Surge en sevdiğim karakter. Colette en güçsüzdür. Bunu bilin. Berat Kamil. Bu da benim arkadaşım. yirmi karakter var benim. Benim on sekiz. Neyse devam edelim. Birinci olursak çok iyi olur. Oo, Surge'de bir tane geldi. Tamam. Surge çıksın diye on iki karakterimi veririm. Vallahi veririm yani, ne yalan söyleyeyim. En sevdiğim karakter sonuçta. Hemen yedi dakikaya girdik. Böyle şey olamaz. Kaybedeceğim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaçıyorum. Kaçmazsa. Hadi koş hadi. Sök. Evet, üç takım kaldı. Şu yedi yediğinden yok etse çok iyi olacak. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bir saldır hadi ayıcık. Ay ayıcık diyor. Bu ayı saldırırsa. Hemen sekiz dakikaya girdik. Tamam. Biraz sesi çıkamıyoruz. Hay Allah. Eh, neyse olsun. Üçüncüyüm. Hadi bakalım. Kutudan karakter çıkacak mı burada bakayım. Hava atıyor resmen bize ya. Bana. Şöyle. Tıklıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir. Evet, bir şey çıkmadı. Tamam, mega kutu ayarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkisinden biri çıksın. En son karakteri deneyince bir daha deneyeceğiz. Hop. Hop. Tamam, böyle yaptık. Başka etkinlik var mı? Görevlere bakalım. Başka yok. Premium seçtik. Arkadaşımı çağırayım. O çevrim dışı da hemen kaçtı. Evet, son maçı oynayacağız ve videonun sonuna geleceğiz. Ama çıkmadan bir dahakine çıkar. Hmm, ikisi iki yüz yirmi dokuz elmas. Yani mega kutu demek. Mega kutu. Hmm. iki bin elmas. iki bin elmas dünyanın şey. Neyse, son maçı oynuyoruz. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Ve tıklayalım. Son maçımızı da yapalım. Sonraki kutudan ben bakınca belki çıkabilir. Hedefimde Surge'ün çıkması. İnşallah o çıkar.
İnşallah çıkar diyen kişilere eğer yorumda inşallah sana sör çıkar, sör çıkar yazan kişiye kalp atacağım yorumuna. Gerçekten kalp atacağım. Evet. Şu anda şu yeni o tik kalmış. O da gitti. Bakalım kupanın düştük. İki gitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Güle güle.